Ateş nerede?
Oğlum ben Faryalı abinin yüzünü ilk defa böyle gördüm lan.
Başka bir durum mu var acaba?
Aslı haklı diyorsun yani.
Bir bilsem.
Neyse ben öğreneceğim. Gidip bir Aslı'yı bulayım.
Hadi gel bırakayım ben.
Şş. Sen önce araba kullanmayı öğren lan. Git şu boş arazide bir pratik pratik bir şey yap.
Deme öyle şeyler kardeşim.
Ulan ben sana canımı emanet ettim lan ayıcık.
Benim de canım o.
Ha. Kara Murat'a oğlum bir, bir tane çakacağım sana buradan var bir diğer vuracak ha. Adam hasretme lan.
Ateş, çok kırıcı konuşuyorsun benimle.
Çünkü artık kız kardeşimle çıkıyorsun kardeşim. Geçmiş olsun sana.
E daha iyi değil mi? Yani daha çok özen göstermen gerekiyor.
Kelebek. Bak oğlum şansını zorluyorsun ha.
Tamam. Dur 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 ben yedireyim sana.
Bu saatten sonra zaten hep sen yedireceksin bana yemeklerimi.
Tamam.
Yeter.
Aç ağzını.
Şey, öyle değil ama ben önce sütünü içiyorum.
Nasıl?
Bak daldır kaşığı. Daldır daldır şimdi sütünü al. Tane gelmez. Tane geldi.
Gelmedi su.
Sinir yapacaksan bırak.
Ne dedim ki ben?
Nasıl ne dedim kelebek ya? Elinle kolunla araba kullanıyorsan önüne bak.
Ama su.
Ne ama su? Bu yolları var ya ben yaptım bilmem ne. Ol sen yaptın. Ol.
Gel hadi gel.
Sütü bana ver önce. Süt.
Hı. Tamam. Aç ağzını.
Hı.
Hı. Bir daha.
Tane. Hı, taneli biraz ver şimdi. Hı.
Bir daha.
Oldu.
Oldu mu?
<laughs> Oldu. Ne oluyor ya?
Sana dolap getirdim.
Ben tek kolda nasıl bir şey alacağım bundan?
Beni çağırırsın.
Sen de beni giydirirsin.
Oo, olur. Harika fikir. Süper fikir olur.
Rüyanda görürsün. Ama güzel dolap.
İşte depoda vardı. Biraz eski ama idare edersin.
Teşekkür ederim.
Bir dakika, bir dakika. Sevgili yastığı kenara atılmış.
Yok o öyle değil şey. <clears throat> Ben sana sarılır gibi sarılıyorum da onu uyurken ondan.
Ha, olur öyle.
Ama biraz zor oluyor böyle tek kolla.
O koldan değil, ben yanında değilim.
Ya nasıl hoşuna gidiyor sana muhtaç olmam değil mi?
Karma benden yana.
Karma. Ateşe söyleyeyim mi o karmayı? Şaka şaka.
Ben şu dolabı alayım.
Abini gördün mü?
Evet.
Neden bana söylemedin?
Neyi?
Kelebek.
Ne su bilsem söylerim.
Daha anlam...
Abin yok kelebek.
Nasıl yok?
Yok işte. Arıyorum açmıyor. Geri de dönmüyor.
Buralardadır. Nerede olacak?
Ölümüne.
Ben yapmam öyle şey ama. Bak sen de git abinle konuş, daha dikkatli olsun. Annem hassas zaten.
Tamam konuşurum. Ya Su, ya bana niye trip atıyorsun?
Bizim ailenin kadınları öyle. Birimize yamuk, hepimize yamuk.
Hı? Ölüm grubuna düştük. Çıkamayız biz buradan.
Ha şunu bileydin.